Meme ver, meme ver. doksan beş beden içinde yüzer memeler. Büyük veya küçük fark etmez. Hepsi aynı. İnci sözlük gibi hayat. Tıklanıyor dedeler. Meme ver. Neden vermiyorsun? Çok mu önemlidir bu kadar? Açım be, anlamıyorsun. Başka memelerin senin kadar tadı yok. Hangi meme ısıtır beni? Senin memen yanımda yok. Meme ver, birazcık rahatlayayım. Uçlarına, uçlarına adını verip hızlanarak yavaşlayayım. Meme ver, çıkar da bana ver. Siyah, beyaz, pembe aynı. Konuş veya meme ver. Meme ver lan, meme ver.